Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zoom filtreleri 2'yi deniyoruz. Deniyoruz. Bununla başlıyoruz. Huhu. Kurt köpeğiyim sanki ya. <laughs> Tövbe. Bari düzgün yapsaydınız şu çerçeveyi. Şuna bak. Hiç gerçekçi değil. Çerçeve mi onu da bilmiyorum da. Aha ben. Aha ben. Yemiyorum ki ya. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Okul için bir son... Tabii ki bir sonraki videoya sürpriz olacak. Bu filtrelerin hepsini mi deneyeceğiz? Bence bazılarını da bir sonraki videoya bırakalım. Benim saçımı gösterdiğim zaman. Beni takip ediyor. Böyle bir şey olamaz. Bu ne? Bu çiçek ne? Neydi ya? Bunu bir yerden bu ne? Bana bir yerden tanıdık geliyor ama ne? Ne yalnız ne değil. Ne? Ne olabilir? Papatya olabilir mi? Hayır evladım, o papatya olabilir mi? Arkadaşlar papatya olamaz. Emre yükleniyor. Hadi yüklen ya. Hazır Burak yokken şunları da yiyeyim. Normalde sevmem ama şimdi sevdim. Aa bak burada gofret kırıntısı var. Onu da yiyeyim. Tabii ki de yoktu. Bu ne? Tavşan mı, kedi mi, fare mi? Lan ne bu? Hamster mı? Acaba bunu yaparken ne düşünmüş olabilir? Bu da mı çerçeve lan? Ben böyle bir şey diyor muyum? Huh. Aha dedim. <laughs> Şuraya bir resim daha çizeyim. Daha da. Bu ben mi? Abi illa bir ressamcı da ben olmalı mı? Türk kültürü ressam, anladı. Bu aralar çok hastanız arkadaşlar. Kaçın yoksa sizi yiyeceğim. Ya aslan ya da kaplan. Bu ne lan? Oğlum bu şoför mü? Bak yine ben var, ressam.
Ressam demek istiyorlar abi. Ben niye koyuyorsunuz buraya? Ben niye koydunuz Allah Allah. Şoför değil herhalde. Köylüye benziyor. Ressam olmamalı. Ben var. Hadi diğerisine. Abicim kaç porsiyon börek alırsın? <laughs> Aşçı. Gözümü boyamayı keser misiniz artık? Psikolojik olarak gözüm boyanmış gibi her yeri rengarenk görmeye başladım. Video çok mu kısa oldu? Zoom'da süresi yazmıyor. Yani zoom filtreleri. Recording'den kayıt yapıyorum arkadaşlar. OBS'den değil. Ben oluşturdum meeting'i ondan dolayı. Çünkü başkasına joint olsaydım altta bir yazmazdı. Tabii siz göremiyorsunuz da. Of çok konuştum ya. Lan kameram OBS oldu. Kamera. Kamera uğraş nedir artık? Yuh ya, benim kameram uğraş mı? Bu robot sesi oldu yalnız. Hiç uzaylıya benzemedi. Uzaylıdan eğitim alma. Uzaylı sesi. Ne yapacaksın? Tabii ki de hiçbir şey. Ne yap? Çocuğum sen orada dur, tamam mı? Ben uzaylı mıyım? Eğitim veriyorum ya ona. Gözümü görmek istiyor musunuz? Hepsi bir sonraki videoya. Şaka yaptım ya, şimdi göreceksiniz. Ya da görmeyeceksiniz. 1 milyon abone olduğumuzda artık bu kalmayacak. Tamam mı? Benim yüzümü görmek istiyor musunuz videolarda? O zaman 1 milyon abone. Aslında mantıklı bir fikir. 1 milyon abonede suratımı gösterebilirim. 1 milyon abone yapacaksınız o zaman. Stop! Stop! Stop değil. Recording. Devam. Ama acaba ne yapsam ya? Aa. Aa. Sırf video geçsin diye uzaylıyı çıkarmadım ya. Böyle bir delilik var mıdır? Yoktur diyorsanız. Kardeş senden ricam onu bana vermen. Hadi bak onu bana ver, sana iPhone X alacağım. Ben çocuğum ama kullanmıyorum. Gideceğim şuradaki dükkancıdan çalacağım. Hadi hadi. Arkadaşlar bu tabii ki bir şakaydı. Hırsızlık pişmanlıktır. Hırsızlık haramdır. Hırsızlık günahtır. Hırsızlık ibadet değildir. İyilik sevaptır. İyilik helaldir. Helal. Nereden bağladım bunları hiç anlamıyorum ya. Evet bağladım bir şekilde. Bak onu bana ver. Sana var ya, sana saç atacağım. Buradan saç koparıp saç...
Donma taklidi yapacaktım. Yapamadım ya. Bu videodan bu kadar olsun mu? Olmasın mı? Videoya like at. Beğen. Like'la beğenmek aynı şeydir. Abone ol. Bildirimleri aç. 1 milyon abonede tekrar suratımı göstereceğim. Bu videodan itibaren bak, bu video bitecek. Sonra yüzümü uzaylı yapacağım. Tamam mı? Hadi. Bu video bitecek. Yani bitmeden önce bir yapayım. Hadi bakalım, yapıyorum. Yaptım. Evet arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Bye. Bye. Yüzümü göstermemi istiyorsanız 1 milyon aboneyi çakın. Çakın. Yüzümü görmek isteyenler abone toplayın bana. Zaten benim kanalımı tanıyanlar abone toplayabilir. Başka kim toplayacak ya? Allah Allah. Oğlum toplamanıza gerek yok ki ya. Ben kazanırım bir şekilde. Aslında mantıklı. Neyse, ne olursa olsun 1 milyon abone olmazsak bunu çıkarmayacağım. Bunu yani takmadan durmayacağım yüzümü gösterdiğim videolarda. Hadi bakalım. Bye. Bye. Bye.